Merhaba arkadaşlar. Bugün benim en sevdiğim oyuncaklara bakacağız. Balkondan teker teker topladım hepsini. Durun arkadaşlar, kamerayı düzelteyim ya. Balkonu, odamdan falan hepsini topladım. Arkadaşlar neyse, hadi geçelim. İlk önce şu figürden başlamak istiyorum. Şurada altın renkli Transformers dinozorum var. Ondan sonra burada bir tane kedi ve ahtapot oyuncağım var. Onları çok seviyorum. Ondan sonra şurada bir Crow kostümü var Brawl Stars'tan. Fazla ayakta durmuyor. Bugün videoya özel ayakta duruyor sanırım. Yoksa ben bunu aldığımda her koyduğumda ayakta durmuyor, düşüyordu. Sonra şurada altın dinozorun böyle kapkara hali var. Morlu biraz da. Şurada bir tane Pikachu figürümüz var. Böyle küçücük. Arkasında kocaman bir PUBG Mobile kaskı var. Burada bir ismini bilmediğim bir Pokemon var. Onun arkasında sonsuzluk eldiveni var. Sonsuzluk eldiveninin arkasında Batman'in mekanı var. Yani mağarası. Burada bir tane videomda göstermiştim. Yokai Watch saati ve Yokai Watch kitabım var. Bir saniye, şu oyuncak düştü. Bu videoluk bu kadar. Görüşürüz. Abone olup like atın. Bildirimleri tümüyle açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok ama çok seviyorum. Bu sefer hedefim var. Her 12 like atın bu videoya lütfen. Bütün videolarıma çok az like gelmiş. En fazla 7 like gelmiş. O 7 like'ın birini de ben attım. O da ilk videomuza gelmiş arkadaşlar. Ne olur bu videoya 12 like. Fazla bir şey istemiyorum. Abone olmayı da unutmayın. Şu anda 6 abone izleyebiliyorum. Hoşçakalın. Ay pardon arkadaşlar.